Evdeydin hani, misafir falan. Ne oluyor Esra?
Günaydın Hüsnü'cüm.
Günaydın. Ee, nasılsın? Konuşamadık.
Öyle oldu. Canım, e, ben e, ben şimdi kuaföre geldim. Sıramı kaybetmeyeyim, sonra konuşsak olur mu?
Kuaför mü?
Ya kusura bakma ne olur. Ben seni arayacağım, tamam mı?
Tamam. Yalan söylemek öyle mi? Öyle mi Esra?
Neden zorla eve getiriyorsun ya? Biz devriyeye çıkmayacak mıydık? Mesut Allah'ını seversen ya.
Selin, senin nöbet iptal. Evine girip dinleniyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Ben Rıza babadan izin aldım. Ne saçmalıyorsun Mesut?
Dur dur. Şunları, şunları bir sayalım da ilk önce.
Senin o elindeki benim ilaç kutum mu? Ben inanamıyorum sana ya. Sen ne ara aldın onu?
Burada iki tane hap var. Dün gece beş taneydi. Günde bir tane alman gerekiyordu. Üç tane almışsın. Ben de bundan korkuyordum zaten.
Mesut ver onları bana. Mesut ver Mesut.
Ee, sen hala hap mı istiyorsun ya?
Mesut.
Yutmuşsun zaten, bırak.
Ya sen, ya sen ne yapıyorsun ya?
Bana bak.
Ne yapıyorsun?
Bana bak Selin, Selin, Selin.
Ne yapıyorsun?
Hiç mi acımıyorsun kendine? Ne yapıyorsun ya?
Ya ben başımın çaresine bakarım. Sen her şeye karışmak zorunda değilsin. Niye atıyorsun oraya ya? Ben bayılıyor muyum zannediyorsun?
Bırak şunları artık. Kendine gel Selin.
Ya sen çok mu kolay zannediyorsun ha? Ben bayılıyor muyum zannediyorsun onları içmeye? Çok sağ ol. Çok güzel destek oluyorsun. Çok sağ ol. Bravo sana. Git git devriyene git. Nereye gidiyorsan git Allah'ını seversen ya.
Hayırdır bu ne hal ya? Karadeniz'de gemileriniz mi battı?
Şş, işine bak, işine bak, işine bak.
Kötü kapıştınız ha?
Çok. Patır kütür içiyor hapları. Kafası gidip geliyor. Ben nasıl koruyacağım bu kızı kendinden?
O tam öyle olmuyor.
Nasıl oluyor?
İnsan kendi istemezse kimse onun için bir şey yapamıyor. Nereden biliyorum peki, sorsana.
Anladık anladık tamam. Etme bulma dünyası falan diyeceksin de. Tamam onu da de de yani rahat ol yani. Bugün kabul günüm zaten, gel gel.
Of ya, benim derdim bana yeter, uzatma ya.
Ne oldu?
Yok ya, bir şey yok.
Şş. Bana bir baksana sen.
Hı, ne?
Ben biliyorum senin bu hallerini.
Ne var halinde, ne biliyorsun?
İncinmişsin usta.
Belli oluyor değil mi?
Esra'm.
Ya telefon ediyorum, göz göre göre yalan söylüyor. Evdeyim diyor. Değil. Yok kuafördeyim, yok bilmem ne. Ne gerek var ya? Aç de ki, istemiyorum görüşmek, arama kardeşim. Ne yapacağım, yakana mı yapışacağım?
Ya yoktur öyle bir şey, sakin ol.
Ya yoksa daha kötü, neyin peşinde ya? Ne yapıyor usta? Ya ben kendi salaklığıma yanayım ya.
Neden ya, Allah Allah, sen ne yaptın ki?
Kanmayacaksın abi. Bu yaştan sonra kendini bir halt sanıp rüyalara dalmayacaksın. Ha, ders olsun sana Hüsnü Çoban, ders olsun. Sen kim, bu işler kim?
Oo, sen de ne abarttın ya. Dur bakalım, vardır kızın bir derdi, çıkar söyler neyse ya. Allah Allah. Çizme üstüne hemen usta. Gül gibi kız. Şa. Ya.
Yok kardeşim. Yok kardeşim yok. Ben böyle köşe kapmacı oynayamam bu yaştan sonra ya. Biterse biter, ne yapalım? Aldık boyumuzun ölçüsünü, oturduk deriz.